Ekim ayı cevaplardan çok soruların ayı olarak çıktı karşıma. İşte bu yüzden Ekim ayına sizlerle birlikte sorular bırakmak istiyorum. Bu sorular sadece Ekim'e değil, aslında kendimize, yolculuğumuza, anneliğimize dönüp tekrar tekrar sormamız gereken sorular. Doğru soruyu sorabilmek. Belki de bu ay peşine düştüğüm şey tam olarak bu. Ve Ekim ayıyla böyle bir ilişki içinde olmaktan mutluyum. Merhaba kıymetli anneler. İki çocuğumun da hasta olduğu bir sabaha karşı onların başında nöbet tutarken bu soruları, bu metni, bu içeriği oluşturuyorum. Kalbi Bahar Anneler için son video yüklediğimden bu yana bir ay geçmiş. Sürecin, aranın neden bu kadar uzun sürdüğünün de detaylarına inmeyeceğim. Ama bu sürede hem kendi yolculuğumda hem de etrafımda çocuklarına kendi başına bakan, bakım desteği bulamayan anneleri gözlemledikçe kendime tekrar tekrar sorduğum bir soru var. Ve bu soru aslında her şeyin yanıtı gibi. Annelik yarım kalan hayaller durağı mı? Şimdiki duruma, gidişata, yolculuğun bu kısmına baktığımda bu sorunun cevabı evetmiş gibi görünse de içimde direnen bir yer var. Sıfırlanamayan, dizginlenemeyen, umudunu hiç kaybetmeyen bir yer. Bir parça, bir nokta, tek bir hücre belki ama çok dirençli. İşte bu sabaha karşı hoş olmayan sebeplerle de olsa bu saatte ayakta olup bu satırları yazabilmemin kaynağı tam da o tek hücre. Şehrin gece yarısı sessizliği arasında tüm dairelerin ışıkları sönmüşken çok uzaklarda hala yanan tek bir evin ışığı gibi hissediyorum kendimi. O tek hücre uyanıp tüm ışıkları yakmaya gayret eden bir kıvılcım gibi. Azimli, uyandırmaya ve kendi yolculuğuna davet etmeye kararlı. Ve belki de özellikle son bir ayda aldığım P4C, çocuklarla ve topluluklarla felsefe eğitiminin de etkisiyle bu gece sorular cevaplardan çok daha çok ilgimi çekiyor. Kadınlar, Rüyalar, Ejderhalar kitabında okuduğum satırlar aklıma geldi. Bu fikirler aklınıza nereden geliyor bölümünün sonunda yazar şöyle diyor. Yazarlar güzel bir şeyi uzaya fırlatıp onun yanarak düşmesini seyretmeye alışmak zorundadırlar ve ayrıca yapıt kendi başına havalanıp yazarın hayal ettiğinden çok ötelere, bilmediğini bile bilmediği yerlere uçtuğunda denetimi elden bırakmayı da öğrenmelidirler. İşte ben de aynı kitabın bu bölümünde söylendiği gibi bazı soruları uzaya fırlatıp onların bana nasıl cevaplarla döneceğini görmek istiyorum. Ve Ekim ayı tam olarak böyle bir ay benim için.
Annelik, yarım kalan hayaller durağı mı? Biz anneler kendimizi gerçekleştirmek noktasında gerçekten özgür müyüz? Kendimizi gerçekleştirmek için adımlar atabilir miyiz? Bu adımların sınırı kendi kapasitemiz mi? Yoksa çocuklarımıza olan sorumluluklarımızın başladığı yerde mi bitiyor? Annelik ve özgürlük kavramlarıyla aramız nasıl? Ya da annenin dönüşümü sırasında yavaşlamak duygusuyla aramız nasıl? Hayatımıza yeni bir yön vermek istiyor olabilir miyiz? İstiyor muyuz? Bunu yapabilir miyiz? Yapabiliyorsak güçlü yönlerimiz neler? Yapamayacağımızı düşünüyorsak sebeplerimiz neler? Ve gerçekten yapamayacaksak bununla yaşayabilecek miyiz? Asıl önemli olan belki de bu. Çocuklarımızı özgür bırakabilecek miyiz? Onlar için yaptığımız fedakarlıkları bir prangaya dönüştürmeden kendileri olmalarına izin verebilecek miyiz? Bu fedakarlıkların bir bedeli olacak mı? Olacaksa bu bedeli kim ödeyecek? Kendi bedenimizden mi gidecek? Kendimizi mi yiyip bitireceğiz? Yoksa kabullenip daha sakin bir yerden bu dönüşümü kabul mü edeceğiz? Kabul edişte kim olacağız? Kapıları çalıp daha başka çare var mı? Bir yolu var mı diye soran mı olacağız yoksa? Kendi gerçeğimizi kabul edebilecek miyiz? Kendi hikayemize çıplak gözle bakabilecek miyiz? Ve gördüklerimize dayanabilecek miyiz? Kabul edebilecek miyiz? Ve en önemlisi değiştirmenin, dönüştürmenin ilk adımının kabul ediş olduğu gerçeğini biz de kabul edebilecek miyiz? Yoksa kabullenecek miyiz? Buradaki kelime oyunu boşuna değil. Kabul etmek kendi irademizle bilinçli bir seçim. Kabullenmek, sineye çekmek ve var olan olumsuz duruma boyun eğmek anlamına geliyor. Kabul ise bir durumu olduğu gerçekliğiyle fark etmek ve kabul etmek anlamına geliyor. Kabullenmek daha pasif, sanki irademiz dışında çaresizlikten gelen bir razı oluş gibi. Peki siz nasıl hissediyorsunuz? Kabul etmeye mi, kabullenmeye mi daha yakınsınız? Kendi hikayenize baktığınızda hangi durağa daha yakınsınız ve sizce kabul etmek durağı ile kabullenmek durağı arasındaki fark nerede başlıyor? Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.